Değil mi? Hı hı. Nasuh Bey'imiz de.
Evet. Yayındayız herhalde.
Yayındayız efendim.
Evet.
Yayında mıyız?
Bir teknik ayarlama
Merhaba.
Merhaba.
yaptık. Yani teknoloji artık tabii bazı şeyler biraz ince işler. Ekran, ekran yönüyle ilgiliymiş.
Evet, evet.
Bugün e, Banu Sağnak Art Collection'dayız. Sanat Atölyesi'ndeyiz.
Evet.
Bugün Atatürk'le ilgili bir söyleşimiz oldu. Atatürk Sanat ve Cumhuriyet, tabii ki sanat evinde ne olur?
Evet.
Sanat olur.
Sanat olur.
Hayata devam olur.
Hayata devamdır, evet.
Mavi gözün
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
ışığında ve Banu Hanım'ın gözünden, sizin sesinizle abi bütün iyilikleri buluşturduk burada.
<chuckles> Ay ne güzel.
İyilikleri ve güzellik.
E ama iyilik olmalı zaten. Hayat e, iyilikle devam ediyor çünkü.
Ve sevgili Melis Sökmen de bize, o efsane Melis Sökmen de yeni single'ıyla bu projeye hayat verdi.
Ay estağfurullah.
Hayat, hayata devam dedi.
Hayata devam.
Evet.
Öyle diyoruz yani çünkü gerçekten e, genel olarak e, dünyamız inanılmaz bir şey yaşıyor. Görüyoruz, yaşıyoruz e, ne yazık ki. E, ama ümidimizi hiçbir zaman kesmeyeceğiz. Çünkü ümitsiz bir hayat olamaz. İyilik olmalı her zaman. İyiliği öne sürmemiz gerekiyor ve yaşatmamız gerekiyor ve yaşamamız gerekiyor. Biz yaşadıkça iyilik çoğalır. Yani hayata devam diyoruz o yüzden. Yani bu şarkı da öyle çıktı zaten. Ee, bu kadar e, olumsuzluklar içerisinde yaşadığımızın dışına çıkmamız gerekiyor. O da kimle olur? Yine bizimle olur.
Evet.
İnsanla olur. Ee, insanın e, hayal gücüyle, insanın iyiliği düşünmesiyle, insanın güneşi görmesiyle bence.
Ya sanat zaten aslında toplumda bir iyilik yayıcı, toplumda insanlarda aslında bir iyileştirici tarafı var.
Ve öğretici tabii ki.
Ve en, en önemlisi zaten bir taraftan da ve gerçekten bazen işte toplumsal sıkıntıları yaşadığımız şu günlerde işte e, sanat bize bir şekilde e, nefes oluyor.
Aynen. Evet. Nefes oluyor. Evet, o çok önemli. Nefes tabii ki. Yani aslında de-, dediğin çok en, en, en doğru iş, e, konu bu. Nefes, nefesle başlıyor hayat zaten.
Evet.
Yani çocuk doğduğunda, bebek doğduğunda ne yapıyorlar? Pıt pıt ah diyor. O nefes başlatıyor zaten hayatı.
Zaten e, öyle derler, sanat insanın doğumuyla başladı. Çünkü e, insan e, iletişim kurmak istedi. İletişim hatta konuşma yoktu. Neyle?
Neyle?
Çizgilerle, resimle,
Çiz, resimlerle, çizgilerle, e, anlatımla, kendi işaretle.
işaretle.
Evet, aynen.
İşte sanat yani aslında iletişimin bir şekli. Burada da işte o, o sergide de iletişim vurgulanıyor. O anlamda e, bir taraftan hem iletişim hem e, atamız hem de sizin hayata devam e, misyonunuz burada birleşti.
Evet. <chuckles>
E, bu projeyle nasıl e, tanıştınız? Nasıl böyle bir bak?
Ya bizim e, çok yakın arkadaşımız e, Saadettin Dayıoğlu aslında e, iki sene evvel onunla e, bir yeniden e, İşte Melis çıksın ortaya hani çünkü hep bir pozitiflik her zaman hayatımda öyle öyle büyüdüm zaten yani anne kucağında, baba kucağında bizim ailede hep her zaman bir pozitiflik vardı. E, çünkü sanatla iç içe olmuşuz. E, bizim geçmişimiz çok zengin değil çünkü dünya insanlarıyız. E, şöyle söyleyeyim, benim e, genlerimde e, çok e, farklı e, dünya, dünya insanıyız zaten hepimiz ayrı, ayrı bir konuda. Ama mesela Türkiye'de e, doğuyorum, babamlar mesela Afrika'da doğmuşlar. E, babaannem Afrikalı. E, bir tarafımız Antakya, dedem Antakyalı. E, yola çıkıyor e, on beş yaşında e, e, bir e, deli bir adam.
Antakya'da çok
E, hayat o kadar çok seviyor ki dünyayı görmek istiyorum diyor. En yakın arkadaşıyla yola çıkıyorlar. E, Antakya'dan İstanbul'a geliyorlar. Diyorlar ki işte biz buradan dünyayı gezeceğiz diyorlar. Kendileri e, fırın, fırın yani e, fırında çalışıyor. Fırıncılar yani. Ekmek yapıyorlar yani. Ama vizyonları çok geniş. Öyle bir durum var. Ve içleri böyle sığmıyor içlerine. E, yıllar, yirmili yıllar falan böyle bir dönem. E, İstanbul'a geliyorlar. E, burada işte gemi e, şeyde Karaköy'de e, işte çalışmaya başlıyorlar falan filan. E, amaçları işte gemiyle yol almak. E, sonra tamam diyorlar, başlıyorlar. İşte biraz tabii bilgi ediniyorlar. E, hem gemicilikle ilgili falan filan. Sonra e, yola çıkıyorlar. İlk Mar- Marsilya'ya gidiyorlar. Marsilya'dan sonra e, orada diyorlar ki işte dedem diyor ki ya ben diyor dünyayı gezeceğim. Hani gezeceğiz ya falan diyor. Ali diyor ki yok ben diyor Mısır'ı seviyorum. Yani Mısır'a gitmek istiyorum. Benim de hayalim odur diyor. Olur diyor, Mısır çok yakın diyor. Yani biz zaman bütün dünyayı gezecektik. Yani tam böyle bir adventure yani tam macera perest iki tane delikanlı. Ee, ama e, orada karar veriyor. Ali e, vazgeçmiyor, Mısır'a gidiyor. Dedem de alıyor. Başka bir rotayı çiziyor. Ee, ilk Amerika'ya gidiyor, New York. New York'tan işte Karayip Adaları, odur budur, arada bir Brezilya falan. Deliler yani, tam delikanlı derler ya. Ee, oradan Güney Afrika'ya kadar geliyor. Ee, Güney Afrika'da iniyor. Ee, sonra yürüyerek Afrika'yı dolaşıyor. Böyle bir şey var mı? Güneyden başlıyor. İşte bütün o, o, o önüne gelen bütün işte e, ülkeleri geziyor. Gine Cumhuriyeti, o zaman e, Gine e, Fransız e, şey, sömürgesi.
sömürgesi.
Orada duruyor. Orayı böyle bir yani işte, Tanrı verir ya bir şey yani Allah ya öyle, öyle bir şey var. E, Ne derler ona? E, onun e, bir e, misyon gibi gibi vesile oluyor yani misyon gibi bir olay.
Vesile ol. Vesile olmuş.
Yani nasıl tarif edilir o bilinmez ama e, orada kalıyor. Aa diyor, ben burada buraya yerleşmek istiyorum. Evet, sevdim burayı diyor. Ondan sonra fırıncılık ya işte bir fırıncı şey açıyor. Hatta neyse ona sonra geleceğim. Ee, o işte şey bakery açıyor işte. Ee, e, ondan sonra etrafı kuşatmaya çalışıyor işte, öğrenmeye çalışıyor. O zaman ama e, yine e, Fransız e, sömürgesi. E, Fransızca da biliyor e, ve keşife çıkıyor. Yani ne yapabilirim, ne edebilirim falan. İşte bir gün böyle salla işte bir de e, yine e, tabii Konakri'ye gidiyor, başkente. Oradan diyor ki ben bir, bir araziye çıkayım. <laughs> Öyle derler. Salın üstünde böyle o nehirde geziniyor. Gezinirken e, Afrika'da e, bilinir, hala da vardır. E, çamaşır yıkayan çocuklar vardır falan. Orada böyle bir, bir göz göze geliyor bir e, çocukla, on dört on beş yaşında bir e, genç hanımefendi. O an böyle bir herhalde şimşekler çakıyor falan. Kendini alamıyor. Dönüyor falan. Hep, hep gözünün önünde, gözünün önünde, gözünün önünde. Ee, ve o e, yine e, Konakri'de her hafta sonu böyle e, bir e, eğlence düzenleniyor. Etrafında fil dişi sahillerinden oradan falan. Hafta sonu böyle sokaklarda hani vardır ya karnaval gibi. Herkes kendi hünerleri, işte hünerlerini diyorum, danslarını ederler falan filan. O sırada tekrar göz göze geliyorlar. Çünkü orada bir dans eden bir, bir hanımefendi, küçük kız var. Ee, ve böyle çarpılıyorlar ama gerçekten belli ki. Yani tamam diyor herhalde içinden. Budur yani benim hayatımdaki insan bu olmalı. Sonra e, araştırıyor e, kimin kızı falan filan. Oradaki Baga kabilesi, yani en büyük kabilenin reisin kızı, kızlarından, yani çocuklarından biri çıkıyor. Gidiyor reise, diyor ki ben evet kendisi işte evlenmek istiyorum. Ki Müslümanlar onlar da. Hani öyle de daha rahat olacak diye düşünüyor herhalde. Ee, ama reis diyor beyaz. <laughs> Latife yani ama yani muhtemelen öyle bir şey tabii ki. Kimsin yani? Hani ben Türk'üm diyor falan. Ne? Yani neyin nesisin falan filan, öyle bir şey yok. Ya yok yok. Şimdi ne diyorsun be çocuk falan diyor herhalde. Ondan sonra ama direniyor yani öyle bir aşık olmuş ki. O zaman da orada e, Fransız tabii e, şey var, e, karargahı var diyelim. Ve orada bir albay neyse, e, vali, ha, vali. Valiye gidiyor, tanışıyor. E, diyor ki ya ben böyle böyle diyor, ben sizden yardım istiyorum diyor. Yani tabii dili bilmediğim için diyor. Bir mektup yazabilir miyiz? Böyle böyle bir durum var. Tabii ki diyor. İşte mektup yazıyor. E, Morlaye, e, The Big Chef. <laughs> E, ona iletiyorlar falan.
Diyor falan. Yok diyor yani, imkansız diyor yani sen yani anlatabiliyor muyum? Yani çok, çok doğal bir şey tabii ki bu ister istemez. Kafasını taktığı için bir Türk olarak <laughs> Antakyalı bir Türk olarak diyeyim, yani deliyiz ya hakikaten, kaçırıyor. Böyle ormana dalıyorlar. Bayağı, bayağı kaçırıyor yani. Koşu koşuyor. Ama tabii ki e, baba ne yapıyor? Askerlerini yolluyor. <laughs> Yani bunların peşinden koşuyor falan. O sırada hatta e, babaannem işte yere düşüyor, dizi parçalanıyor falan. E, o, o, o hikayede kendisi anlattığında da zaten o iz her zaman vardı. Sonra küçük bir kasabaya yerleşiyorlar. Üç yıl kaçıyorlar yani. E, izlerini kaybediyorlar. E, orada da iki çocuk peydahlanıyor. E, Cemil amcamla Ali halam doğuyor. Bir müddet sonra artık e, baba da, baba yüreği tabii ki e, dayanmıyor. Diyor ki tamam gelin diyor. E, yine Konaklı'ya dönüyorlar. E, sonra yine işte işlerine devam ediyor. Orada bir altı çocuk daha oluyor. O zaman Fransa. Ondan sonra da ihtilal e, olayı e, gerçekleşiyor. İşte haberi geliyor. Ne yapacak? İlk iki çocuğu, ilk iki büyük çocuğu yolluyor Türkiye'ye gemiyle. Sonra bakıyor ki olmuyor bu iş. Ee, onlar ama iki sene, üç sene e, yalnız kalıyor. İsken, e, Antakya'ya gidiyor, e, yolluyor. Sonra e, son dönemde de işte İskenderun'a dönüyor. E, bütün çocuk, e, diğer çocukları toplayıp. E, İskenderun'da e, maalesef dedem yani iki yıl sonra yani bir rahatsızlanıyor. Daha doğrusu yatağında e, kalp krizi geçiriyor, ölüyor. Mamadi orada ilk defa e, İskenderun'un bir siyahi olarak Fener yoluydu orası, Fener, Fener yolu bahçesi, neyse caddesi daha doğrusu. Orada işte bir evleri var. Çok güzeldi o zaman e, o evler. Böyle kolonyal evler gibi. Çok kocaman bir giriyorsun, kocaman bir böyle bir av, kapısı avluya açılıyor. Yan tarafta işte ikişer büyük oda ve görüyorsun hemen bahçeye açılıyor falan. Çok güzel bir e, evdi. Yukarıda terası var. Orada da üzüm bağları falan, üzümler falan filan. O öyle bir durum. Orada yaşamaya başlıyor ve e, İskenderun halkı çok çok seviyor Mamadi'yi. Hatta pavurya, pavurya bilmiyorlarmış Türkiye'de o dönem. Pavurya yenmezmiş. Ama ve o balıkçılar sonra öyle bir e, iletişim kuruyorlar falan. Yani babaannemin de Türkçesi hiç bir zaman iyi olmadı ama hep işte e, konuşur, iletişim yine de kurardı. Balıkçılar her döndüklerinde de pavuryaları alırlarmış ve atarlarmış e, babaannemin e, evinin önüne, yani kapısının önüne. E, öyle böyle bir hikaye var. Ondan sonra çocuklar tabii çok farklı e, bir olay. Mesela e, Cemil amcam çok iyi, müthiş bir sesi o, o, e, vardı. E, ezan okurmuş. Yani Antakya'da mesela e, onu çağırırlarmış ezan okumaya. İnanılmaz iyi bir ses. E, ve konservatuvar tabii ki işte amcam Sait falan filan herkes o, oralarda başvuruda bulunuyorlar. Mektup yazıyorlar konservatuvara. Biz işte oraya gelmek istiyoruz. Mektuplar duruyor mesela. E, şudur şudur kabul ediliyorlar. E, ve Ankara Konservatuvarı'na e, giriyorlar. İşte Cemil Sökmen zaten Türkiye'nin en iyi tenorlarından. Sonra işte Sait Sökmen e, giriyor. Sonra Salima Sökmen. E, birçoğumuz e, yani e, orada e, okuyorlar e, ve e, hakikaten damgalarını vuruyorlar. Çünkü Sait amcam e, Türkiye'nin ilk e, bale eserini e, sahneye koyan e, bir e, ne diyeyim e, koreograf olarak anılıyor zaten. E, ve ay ne yazık ki altmış dokuz yılı galiba. Ama o zaman işte televizyon, televizyon çekmiyorlar, görüntüler yok mesela. İlk, ilk Türk balesi ya.
Evet. Yani sizin sanat geçmişiniz o kadar köklü ve derin ki.
Yani o işte e, evet yani hani babam da mesela o, o dönem e, babam da sesi çok iyiymiş hatta öyle e, derler yani e, biliyormuş ama bir, birilerinin de para kazanması lazım ki o çocuklar da devam etsin okula.
Sizin nasıl baş...
Babam işte babam babam o sırada futbol zaten çok e, yetenekli. E, ha, e, neydi? Ha, Hacettepe e, kulübüydü.
Üniversite.
Yok kulüp yok, yok futbola başlıyor. Orada hatta e, çok iyi bir sol, sol bek olarak e, tanınıyor. Hatta seyirciler o çıktığı zaman Arap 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 diye bağırıyorlar. Ben Arap değilim Arap değilim diyormuş. <laughs> Şey. Ben işte siyahiyim falan, zenciyim. O zaman hep zenci denilirdi ama zenci kelimesini de biliyoruz e, nereden kaynaklanıyor.
Bizim buralarda kötü anlamda kullanılmaz.
E, kötü, e, e, yani zenci kirli renk demektir ya. O yüzden de buradaki e, siyahiler çok var biliyorsunuz, Afrika kökenli. E, ben de o e, cemiyetin içindeyim. E, sevgili Mustafa Olpak beni çağırmıştı Afrikalılar Derneği'ne. E, kurucu üyelerindeyim. E, tabii ki buradaki e, diğer kesim daha çok Osmanlı döneminden gelenler. Bizimkisi apayrı bir olay ama tabii ki seve seve her yılda katılıyorum. Ee, bizim bayramımıza, yani hepimizin bayramı aslında. Ee, tabii ki e, hayatlar kolay olmamış o dönem bile ama hani Amerika'daki gibi kölelik yokmuş ama e, yine de bir hizmet olayı varmış. Yine parçalanmış aileler e, oluyor.
Maalesef.
Ama işte o, o zaman da öyle bir şey, e, o zamanın sultanı artık kimse bilmiyorum şimdi şu an hatırlamıyorum ama Dana Bayramı, yani senede bir gün Dana Bayramı diye bir o, yani insanların, ailelerin bir, bir araya geldiği ve görüştüğü, o zamanlar dana çevriliyormuş ama şu an öyle bir şey yok zaten. Ee, o insanlar bir araya geliyorlar ve işte aileler görüşüyor, ediyor. Dört gün sürüyormuş o zamanlar. Ee, o geleneği işte Mustafa Olpak'la bu e, şeyi kurduktan sonra tekrar canlandırdık. Ben de neredeyse her sene oradayım zaten. Ya, konser veriyorum, birlikte oluyoruz. İşte e, yapılan işte sanat eserleri odur budur. Yani böyle kültürel bir aktivite, aynı zamanda da kendilerine e, bizi yani hani burada biz de varız biliyorsunuz. Çünkü İzmir bölgesi, Antalya falan e, çok e, asıl tabii ki Ayva, Ayvalık falan, Denizli'de falan.
Denizli'de, Denizli'de var.
<clears throat> Yani Mustafa insanları birleştiriyor ve bir birlik, yani bir solidaritet derler ya. Ee, bu e, genelinde e, devam ediyor ama işte bizim aile geldim ben çünkü böyle e, toz buluttan başlarım, böyle çok anlatırım ama e, çünkü o kadar çok anlatılacak şey var ki hepsini bir araya nasıl getirebilirsin diye düşünürken böyle bak konuşturmuyorum seni, bak bak Nasuh Bey.
Yani bu projeye nasıl dahil oldunuz?
<laughs>
Banu Hanım'la nasıl bir bağ kurdunuz?
Banu, Banu'yla biz çok çok uzun zamandır arkadaşız zaten, dostuz, dostluğumuz daim oldu. Kendisi de gördüğünüz gibi işte tabii ki
Yani bizlerin de aynı şekilde
kendisi işte iConnection markası var biliyorsunuz ama ressam olduğu için bir sanat atölyesi yapma fikriyle yola çıkarak böyle çok güzel bir e, mekan, evet sanat mekanı açtı.
mekan, sanat
Burada e, yani burada bir birçok sergiler olacak muhtemelen, hem fotoğraf hem ama genelde işte tabii ki e, resimlerimiz burada var. Şahane sanat eserlerimiz var. E, e, hatta açılış açılışı daha yeni yaptık. E, ve yani ne kadardı Banu'cum? sekiz dokuz sanatçının sekiz sanat
Sekiz sanatçı, eee, sizle beraber, Melis'le
sanatçı eserleriyle burada açılış yaptık.
eserleri burada açılışı yaptık
beraber dokuz sanatçı.
Sizin de
ve e, biz
Evet.
hayata devam.
ve o dönem işte yani bu, bu, bu olaylar yapılırken hayata devam diye bir şarkımız çıktı. Yani biz çok yakın oturuyoruz burada.
Tam böyle.
<clears throat> Herhalde bir sinerji doğdu, daha doğrusu birlik, yani ruhlarımız zaten bir olduğu için hayata devam diye bir e, sözler çıktı, şarkı çıktı.
Evet. Burada evet, eee, dededen kalma I am going to see the world. <chuckles> Evet.
Sonra dedik ya bu e, zaten bir e, dörtlü bir e, Melis'le dans projemiz vardı.
Klip çıktı. <chuckles>
İlk iki e, şarkıyı çıkarmıştık. Üçüncüsü de hayata devam olacaktı. Denk geldi ama bu bence bu, bu ulvi bir şey.
Evet.
Bu, bu e, enteresan bir olay, bir birleşim oldu.
Evet.
E, tam da e, buranın açılışına denk geldi ve hayata devam e,
Evet.
Ya buranın hem e, Atatürk'ün e, hani Cumhuriyet'in devamı,
olayıyla e, o Atatürk, aynen öyle.
Evet.
Yani işte Atatürk'e zaten bağlı, zaten
Eee, aslında o şeyde, evet.
sanat bizi ayakta tutacak e, en güzel araç. Çünkü işte biraz önce söyleşide de konuştuk. Yani Atatürk'ün bize e, önemli bir mirası bilim, Cumhuriyet, sanat.
hı hı. Kesinlikle en önemli. Aynen öyle.
Yani o yüzden dediğim gibi bu proje öyle bir denk gelmiş ki sizin parçanızda.
Evet.
Evet, aynı anda yani o,
Evet.
Yani
o bir, bir işte bir sinerji herhalde, öyle bir olay oldu.
Aslında iki parça. Bir Alev Gibi Deli
evet
Evet,
Mavi'de aynı
yani
yani evet sevgili Seda Akay ve e, Ozan Çolakoğlu'nun e, e, bestesi olan e, Deli Mavi'yi ben de iki bin on dört yılında e, izin isteyerek tabii ki de çok beğendiler bizim altyapıyı.
zamanda evet. Eee
E, ikisi de e, iki ün, ün, düz, e, şey e, insan, yani Seda ile e, Ozan, hatta onlara e, bitmiş halini e, dinlet, dinlettiğim an hemen dedi Seda, git, hatta bir, bir yerde bir e, lokantada buluştuk. Hemen bir beyaz kağıt getir dedi, hemen muvafakatnameyi verdi. Ozan zaten hemen dedi ki hemen yayınlayın. Onu da birleştirdik. E, tabii ki o deli mavi gözler zaten yani e, anlatılacak gibi değil.
Şöyle bir mırıldansak mı acaba?
Eski ve yırtık ve solgun ve durgun ama duvarımda bak atama sevdalı resimleri, ah zamansız eridi tükendi. Neden böyle apansız, kimlere yenildik ve eskidik?
Ya
Son bakışın duruyor gözümde, bir alev gibi deli mavi.
ne güzel dedim abi.
Son gülüşün duruyor yüzümde, çok sevenlerin deli hali. Her zaman söz, sana yemin, sana söz, kör olayım yalansa, değmedi değmez gözüme başka renkte iki göz. Sana yemin, sana söz, kör olayım yalansa, değmedi değmez gözüme başka renkte iki göz.
Vallahi harika ya.
Ama biz ona eserleriz yani.
Ve su gibi, yani gerçekten su gibi akıyor.
Evet, şarkı da şahane, sözler şahane.
Yani
Gerçekten de e, yani izninle e, yakıştığını düşündüğümüz için zaten e,
ya
Atam.
adanan, atamıza adanan bir şarkı oldu.
çok güzel olmuş. Yani Banu'nun da yüreğine, gözüne sağlık. Ee, yani onu konuştuk. Resmin detayları o kadar güzel olmuş ki.
Evet, o bakış çok önemlidir zaten.
Yani bu buraya mesela bu kalpak o kadar güzel gitmiş ki.
Evet.
Yani siyahın içinde mavi zaten bizi alıyor. Ee, bu resmi mesela bir şapka olsa olmazdı. Ama kalpak o mavi gözdeki şahin bakışa o kadar uymuş ki Atatürk'ün aslında bu kararlılığını, o yürürken yoldaki o kararlı işte bize de aslında ışık oluyor.
Evet. Kesinlikle. Aynen.
Ya yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
O zaman hayata devamla.
Her zaman hayata devam tabii ki.
I am going to destroy the world. Zaten High Connection'ın da e, her zaman mottosu.
<laughs>
Aynı zamanda da dedemizin mottosu olarak bütün dünyayı görmüş e, ve evet, seni bize getirmiş.
Ah, aynen. <laughs> Evet ya, yani gerçekten e, bizim ailemiz çok e, özel, çok şanslıyım yani.
<laughs> Evet.
E, işte e, zaten e, hayatımız bu. Dünya bizim hayatımız. E, insanlık hayatımız. Hepimiz birbirimizi kucaklamamız lazım.
Kesinlikle.
Bir ayrımcılık olmamalı kesinlikle.
İnsanlık bizim hayatımız. Bak çok güzel bir söz. İnsanlık bizim hayatımız.
Ha, öyle çıktı.
Çok güzel bir söz ama.
<laughs>
Yani çok kıymetli bir söz. İnsanlık bizim hayatımız.
Evet.
Dolayısıyla hayata devamla.
Hayata devam.
Şöyle biraz birkaç cümle, birkaç mırın.
Kendi yoluna inan hiç şaşırma. <laughs> Öyle başlıyor.
O- oynamaya başladım.
Aslında dinlemeniz lazım.
<laughs> iki bin yirmi beşe.
<laughs> Oradan hemen hemen bir basın dinleyin parçayı gerçekten.
<laughs> Evet, hemen hayata devama basıyoruz Melis Sökmen'den. Zaten artık, e, aynen çıkıyor, e, tüm yayın kanallarında.
Uzun soluklu devam edeceğiz. Evet, albüm çıktı zaten, üçüncü şarkımız o.
iki bin yirmi beşe enerjik giriyoruz.
Evet.
Evet, aynen öyle. Dördüncü parçamız da geliyor.
Zaten
Ne diyoruz? Gerçekten hayata devam diyoruz. Çünkü başka hayatımız yok.
Evet.
başka hayatımız yok. Hayata devam.
Hayatımız bu. Ee, hiç yorulma, yorulma, devam et.
Hiç yorulma.
Ee, güzel, güzellikle olsun hayatımız.
Kucakla.
Birbirimizi sevelim, sayalım. Ee, birlik olalım. Ee, çağdaş olalım. Bu çağa ayak uyduralım. Ee, böyle devam edeceğiz çünkü. Etmek zorundayız. Çünkü hayatın sonu yok.
Evet.
Biz aslında sonsuz yaşıyoruz.
Sonu yok.
Onu unutmayalım.
Kesinlikle. The connection, iletişim diyoruz.
The connect.
Sanatın iletişim gücü.
İletişim, evet. Kesinlikle.
Bizi bağlasın her zaman için.
Yani iletişim bizim zaten hayatımızın mottosu oldu.
Bizi hayata bağlasın.
Ama öyle zaten. Her zaman öyle oldu. Ee, iletişim kura kura birlik olarak bir gönülden yaşamak, birbirimizi severek yaşamak, insan olmak.
Evet.
Ve hayata saygılı olmak. Her hayat, her canlı olaya, her canlıya, e, hayvanlarımıza lütfen saygılı, sevgili olmamız gerekiyor.
Çok. Hayata saygılı olmak. Yaşama.
Ee, insanımıza tabii ki en başta ama hayata, hayat çünkü yaşamak demek. Yaşamak nedir? Birlikte, bir, bir bütün olarak yaşamak demek. Bütün canlılarla, bütün bütün canlılar. Çünkü taş da canlı. Unutmayalım.
Evet. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık.
Nasuh'cum yani her zaman yani bu zaten müthiş bir adam.
Evet.
Sağ olun. Sizin de tabii Banu Hanım, Yeşer Hanım,
Gönüllerimizi. Banu'cum da.
Karşılıklı
Biz
hepiniz sizin de
iki ayna sonsuza gider diyoruz.
teşekkür ederiz.
sağ olun. Hepinizin yüreğine sağlık.
Sonsuzlukta buluşmak üzere iletişimle.
Çok teşekkür Çok güzel.
Sağ olun.
Güzel bir ses. Eyvallah. <laughs>